Nihat Hatipoğlu, bin dokuz yüz elli beş yılında İstanbul'da doğmuş Türk ilahiyatçı ve televizyon programcısıdır. Özellikle Ramazan ayında düzenlediği oruç programları ile tanınır. Hem dini bilgisiyle hem de ekranlardaki etkileyici sunumuyla geniş bir izleyici kitlesine hitap etmektedir. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla Nihat Hatipoğlu'nun televizyon programlarında kazandığı ücret hakkında çeşitli spekülasyonlar olsa da bazı kaynaklarda yıllık kazancının iki milyon Türk lirasını bulduğu iddia edilmiştir. Ancak Nihat Hatipoğlu'nun kazançları ve maaşı genellikle özel bilgi olarak kalmakta ve kesin bir rakam açıklanmamaktadır. Televizyon kanallarının sunduğu maaşlar ve program anlaşmaları büyük oranda ünlü isimlerin popülerliği ve izleyici kitlesiyle orantılıdır.